Merhaba, ben Zeynep. Bugün sizlere tavuk parçalı, yoğurtlu, harika bir çorba yapacağım. Ne zaman misafirlerime yapsam bu çorbayı çok beğeniyorlar. Eminim siz de beğeneceksiniz. Tavuğu haşlamayla başlayalım. Tavuk kalça kullandım. Yağlı bir tavuk daha güzel olacaktır. Daha böyle yağını salacak, daha e, yoğun bir su olacak. Parçacıkları da daha lezzetli olacak. Çünkü bu tavuğun parçalarını içine koyacağız. üç su bardağı su koyuyorum. Çeyrek kuru soğan koyacağım. Ocağın altını açalım. Düdüklü tenceremizi kapatalım. Yani vaktiniz uzunsa düdüklü tencere kullanmak istemiyorsanız normal tencerede kullanabilirsiniz. Tavuğumuz burada haşlansın. Tavuğumuzu haşlarken biz de bir yandan havucumuzu doğrayalım. Bir havuç kullanacağım. Bunu küp küp doğrayacağız ve haşlayacağız. Bir tencere alıyoruz. Küçük bir tencere. Doğradığımız havuçları şöyle küçük küçük doğradım. Aynı boyda olmalarına dikkat edin. Hepsi zaten aynı boyda olmaz ama biraz özenli doğrarsak çorbamızın görseli daha güzel olur. Koyduk. Haşlamak için su koyuyorum. Lezzetli olması için de yarım çay kaşığı tuz koyuyorum. Yumuşayana kadar kaynatacağız. Tavuğumuz haşlandı. Çorbayı kaynatacağız. İndirmeye yakınken didikleyip çorbamızın içine ekleyeceğiz. Havuçlarımızı haşladık, iyice yumuşadılar. E, haşladıktan sonra muhakkak soğuk sudan geçirin ki renkleri değişmesin. Tavuk suyum burada. Yumurta sarısı da kullanacağım. Başlayalım. Çok tepeleme olmasın, çok silme de olmasın. Bunun gibi ortasında bir, iki kaşık un, yumurta sarımızı ekleyeceğiz.
Ev yapımı yoğurt kullandığım için ben altında biriken suları da kullanmak istedim. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı yoğurdun suyundan kullanıyorum. Eğer suyu yoksa yoğurdunuzun sadece bir su bardağı yoğurt yapıp yoğurt suyu yerine de su eklersiniz. bir, iki, üç bardak su. Dediğim gibi yoğurt suyunuz yoksa onu dört bardak su olarak değiştirin. bir, iki bardak da tavuk suyu. Güzel bir çırpalım. Altını açıyorum. Kaynayana kadar böyle hızlı hızlı çırpalım ki içinde yoğurt var, kesilmesin yoğurdumuz. Kaynamaya çıktığı zaman da arpa şehriye koyacağım. Artık çırpıcıyı çıkartabiliriz. Tahta kaşıkla devam edelim. Tahta kaşığımızı içine koyalım. Arpa şehriye kullanacağım. bir, iki, üç kaşık arpa şehriye. Tahta kaşıkla yavaş yavaş çevire çevire arpa şehriyeleri kırmadan kaynayana kadar karıştıralım. Göz göz kaynamaya başladı. Altını kısalım. Şehri, şehriyeler yumuşayana kadar, çorbamız kıvamını alana kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Kısık ateşte kaynasın. Çorbamız kaynarken içine tam dolu dolu bir yemek kaşığı değil. Çünkü tavuk zaten yağlıydı. Bu kadar bir tereyağı koyalım içine. En sonda zaten tereyağı kızdıracağım. Süs olsun, dekor olsun, hem de lezzet versin diye. Yarım kaşık, yarım kaşıktan biraz fazla tereyağı yeterli. Çorbamız ağır ateşte kaynarken didiklediğim tavukları küçük küçük doğrayacağım. Çok küçük de doğramayın çünkü karıştırırken biraz da zaten küçülecekler, dağılacaklar. Bu yeterli.
Tavuk, balık, etin tahtası, kesme tahtası sebzelerle ayrı olmalı. Aynı tahtada kesmemek gerekiyor. Uzmanlar bunu söylüyorlar her zaman. Biz de dikkat ederek, tahtamızı değiştirerek tavuklarımızı keselim. Çorbamız orada kaynarken, özleşirken bir yandan da tereyağlı sosumuzu hazırlayalım. Hafif tereyağını yakacağız. Güzel kokusu çıktığı zaman altını kapatacağız. Bu çorba hem, yani bu sos hem çorbaya lezzet verecek hem de görseli güzel olacak. Şöyle yarım kaşık tereyağı koydum. Bir kaşık kadar da iki kaşık yapalım. İki kaşık kadar da zeytinyağı koydum. Eritelim. Karıştıra karıştıra sosumuzu daha köpüklü olmasını sağlayalım. Hem de böyle karıştırmaya devam ettiğimiz zaman tereyağın bir kısmı yanıp tadını bozmamış oluruz. Tereyağı iyice köpürdü. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane, mis gibi kokuyor. Ve ocaktan alalım. Bu çorba gerçekten çok lezzetli oluyor. Kime ikram ettiysem hepsi çok beğendi. Sizin de yapmanızı gerçekten öneriyorum. Arpa şehriyelerimize bakalım. Çorbamız kısık ateşte yirmi dakika kaynadı. Şehriyeler tamamen yumuşadı. Tuzunu en son atalım. Yoğurdumuzu kesebilir önceden atarsak. Hem de vitamin açısından, iyotun ölmemesi açısından tuzu en son atmakta fayda var.
iki çay kaşığı tuz koydum. bir çay kaşığı nane koyacağım. Küçük küçük doğradığımız tavuklarımızı koyalım. Havuçlarımız. Karıştıralım. iki dakika birbiriyle özleşene kadar kaynatmamız yeterli. Çorbamız zaten pişti. Havuç da pişmişti, tavuk da pişmişti. Hepsini birleştirip özleşene kadar iki dakika kaynatmamız yeterli. Çorbamız pişti. Kıvamı, kokusu o kadar güzel ki vitamin deposu hem de. Kışın hasta olduğumuzda birebir çorbalardan biri. Tanelerinden de alalım. Üzerine bir de tereyağı sosumuzla süsleyelim. Afiyet olsun.